19 Eylül 2024 Perşembe Mehmet Yalçın Yılmaz, Star Gazetesi. Hibrit savaşta yeni perde. 2020 yılının ağustos ayında Beyrut Limanı'nda büyük bir patlama gerçekleşti. 250'yi aşkın insan ve binlerce yaralı bu patlamadan etkilendi. Dahası patlama, Beyrut Limanı'nın dünya ticaretinden kaybolmasına neden oldu. Bugünse Lübnan'da Hizbullah üyelerine yapılan saldırı yöntemi dünya medyasının gündeminde. Çağrı ve telsiz cihazlarına yerleştirilen bir düzenek uzaktan müdahaleyle bu cihazların patlamasını sağladı. Hibrit savaşın ortasındayız. Bu savaş yönteminde vekil örgütler, siber saldırılar, hackerlar ve daha birçok yöntem var. Doğu Akdeniz limanlarında ve hidrokarbon kaynaklarında güç mücadelesi devam ediyor. İsrail yalnızca İran'la ilişki içindeki Hizbullah'ı vurmadı. Evet, yüzlerce Hizbullah üyesi bizzat ellerinde tuttukları cihazların patlamasıyla yaralandılar ve savaşamayacak duruma geldiler. Ancak İsrail psikolojik harp unsurlarıyla tüm dünyaya bir mesaj verdi. Sivillere zarar veren teknolojik ürünler ve yöntemler dünya savaş literatürü için legal değil. Terör örgütlerinin tercih ettiği bombalı paket göndermek ve sivilleri hedef almak gibi hadiselere çok tanık olduk. Pazar yerinde çarşıda dolaşırken üzerindeki çağrı cihazı patlayan insanlarınsa sadece kendileri değil, aynı zamanda yanlarındaki insanlar da zarar gördüler. Önümüzdeki günlerde Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin ve Birleşmiş Milletler sisteminin Lübnan'da olan bitenleri göz ardı etmesi düşünülemez. Küresel hibrit savaşta cepheler belli. İsrail ve Netanyahu yönetiminin koruyucuları bu gelişmelerden pek de memnun olmayacak. Lübnan ve özelde Hizbullah bu cihazların nasıl temin edildiğini araştıracak elbette. Ancak küresel hibrit savaşta sıkışma hattı Doğu Akdeniz çanağı ve Yemen açıkları olacak.